Ayağa kaldırılacak Edirne Mevlevihanesi'nin toprak altında kalan temellerine ulaşıldı. Yapının inşasına kısa sürede başlanacak. Muradiye Camisi bahçesinde Edirne Müze Müdürlüğü ve İl Özel İdaresi ekiplerince başlatılan kazı çalışmaları devam ediyor. Edirne Valisi Yunus Sezer gazetecilere yaptığı açıklamada geçmişte Konya Mevlevihanesi'nden sonra inşa edilen Mevlevihanenin Edirne ve Balkanlara beş yüz yıl boyunca hizmet verdiğini söyledi.
Burada beş yüz yıl hem Edirne'ye hem de Balkanlara hizmet veren bir hizmet vermiş. Orada Mevlana Celaleddin Rumi'nin de üçüncü kuşak çocuklarının haziresi var. Orada halen daha meftun bulunuyorlar. E, tabii o, Cumhuriyet'in ilk dönemlerine kadar ayakta kalan bir yapı. Hatta bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar da fotoğrafları var kısmen e, oradaki yapılarla ilgili. Şu anda yerinde bir şey yok. Orada bir tespit yaptık, bir kazı çalışması yapıldı şu anda. E, ve bir taraftan da projesi oranın hazırlanıyor. E, zannediyorum e, bir iki ay içerisinde orada biz inşaat çalışmasına başlayacağız. E, e, hem e, proje bitecek hem de o kazı çalışmaları nereye yapılacak, temeller ortaya çıkacak. Onun bir kısmı tabii başka kurumlara aitti arsanın. Onlarla ilgili olarak hukuk işlemleri tamamladık. Şu anda tamamını vakıflar üzerine aldık ve İl Özel İdaresi üzerinden de çalışmaları, restorasyon çalışmalarını şu anda kazı çalışmalarını devam ettiriyoruz. E tabii burası sadece Edirne'ye ait e, hizmet vermeyecek. Aynı zamanda Balkanlarda da çok önemli bir, e, e, yani burada hemen yanı başımızda Filibe var Bulgaristan'da, orada Mevlevihaneler var. E, bu bir e, aslında oturmuş kurumsal bir yapı. E, buradaki yapıyı bir şekilde ihya edebilirsek, semazenler şu anda yetişiyor Kültür Bakanlığımızdan e, hocalarımızın eşliğinde. E, burayı bir Balkanlara da yönelik olarak bir merkez haline getirmeyi düşünüyoruz. Nasıl Konya Anadolu için çok önemliyse burayı da bir e, Balkanlara yönelik önemli bir merkez haline getirerek kültürümüzü, e, milli ve manevi e, e, duygularımızı bir şekilde Balkanlara da aktarmayı e, istiyoruz.